Neye basarak çalıştırıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ee, ilk önce frene basıyorsun. Kemerin falan takılı. Kemer taktın.
Fren.
Tamam, sıkıntı şey.
Fren hangisi?
Fren tek buna zaten. Otomatik arabamız.
Tamam, fren hangi? Sağ mı sol mu yani?
Sağdaki gaz, ehliyetin var değil mi Burçin?
Var evet.
Tamam, ehliyeti var. <laughs>
Ve beş on yıl önce aldım. Hangisi?
Tamam, sağdaki gaz, soldaki fren. Büyük olan fren.
Ha okey tamam.
Büyük olan fren. Basıyorsun. Kontağı çevir.
Ne kadar basıyorum?
Sonuna kadar bas.
Tamam.
Normal. Gücünü deneme. Normal bas yeterli. <laughs> Kontağı çevir.
Tamam bastım.
Anahtarı çevir.
Ama hiç basılmaz oldu şimdi.
Tam pompalama. Bas, basılı tut. Pompalarsan eğer şey oluyor.
Doğru söylüyorsun.
E, sertleşir. Sen araba çalışınca direkt şey olacak zaten. Kontağı çevir.
Çeviriyorum.
Çevir. Bekle. Sileceği aynen bir kapatalım.
Nasıl?
Bir aşağıya. Bir tık aşağıya. Tamam. Kapandı.
Frene basılayım değil mi?
Şu, şu an ayağın frende değil. Bak mesela şurada şey gösteriyor.
Frenle.
Frene bas diyor sana yeşille. Ha, bastın bak göz söndü. Çek ayağını. Bak frene basmanı istiyor senden. Yoksa araba çalışmaz.
Çok sert basıyorum.
Çalışmıyor. Ya sertleşti. Az önce bas bırak yaptın ya, o yüzden sertleşti.
Evet.
Bir kontağı bir kere dokandığında, çevirdiğinde araba çalışacak. Ama e, o ışığın sönmesi gerekiyor.
Tamam.
Tamam. Şimdi çevirsen kontağı çalışacak araba.
Bismillahirrahmanirrahim. Çevirdim tamam.
Çevir bırak. Çevir bırak. Sıkıntı yok. Direkt çalışacak. Bak nasıl yumuşadı mı?
Aynen indi.
Bak indi. Şimdi arabamız otomatik Burçin.
Tamam.
Senin emniyet kemerin takılı, benim değil. <laughs> Zaten e, kapalı alandayız. Çeşme otobanın yanındayız. Sıkıntı olmaz. Şimdi arabayı hareket ettirebilmen için bu e, şeyimiz otomatik.
Bu otomatik değil mi?
Şu an park halinde. Park halindeyken P yazar.
Hı hı.
Şurada P yazıyor. Geri R, N boş, D de D S ileri gider. Bu R, bu geri. Bunlar ileri, bu da boş. Bu da park halindeyken P'yi alman gerekiyor. P. Bunu unutma. Şimdi eğer vitesi oynatabilmen için şurada bir mandal var. Şunun arkasında. Şöyle bak. Bas eline. Gördün mü mandalı?
Ha, gördüm evet.
Ha. Mandalı basarak aşağıya çekebiliyorsun. Şimdi nereye aldın?
Oldu mu?
D'ye aldın. Bak ışık, ışık yanıyor burada. Gördün mü?
Doğru mu? Evet. Doğru mu aldım?
Şu an ileri gidebilmek için onu aldın.
Hı hı.
Doğru. Doğru aldın.
Evet.
Tekrar mandalla mesela bunu kurcala, oyna biraz. Şimdi alış yani. Mesela bak şu an neye aldı? R'ye aldın.
Geriye.
Geri aldın.
Aynen.
Bir daha geri çektiğinde boşa geliyor. Bir tık. Böyle boşta araba şu an. Mesela frenden falan çeksen ayağını hiçbir şekilde araba hareket etmez. Şu an boştayken. Eğer D'ye getirsen D'ye getir. Frene basarak getir ama. Frende ayağın olsun devamlı.
Fren aynen.
Şimdi e, ileri hareket edebilmek için el frenimiz çekili.
Aynen.
El frenini indirmen gerekiyor. Evet. Şimdi araba kendiliğinden hareket edecek. Gaz, frenden çektiğin anda sadece senin komut yapacağın şey gaz fren. Başka hiçbir şey yok.
Hı hı.
Çek ayağını şeyden. Frenden çektin mi?
Çekmeye çalışıyorum.
Çek, korkma.
Çek.
Sıkıntı yok. Bak araba daha hareket etmiyor. Seni bekliyor. Gaza hareket bastığın anda araba hareket etmeye başlayacak. Gaz fren sadece.
Ama şöyle biraz alayım ben açılı.
Tamam.
Tamamen kontrol sende. Kontrolün şey olduğun zaman direkt frene bas. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Öyle yapıyorum.
Araba hemen durur olduğu yerde. Sadece fren. Panikledin mi? Hemen frene bas.
Tamam. Şimdi buraya devam ediyorum.
Sağımız solumuz boş. Şöyle sileceği bir tık yaptık mı? Pardon. Yok böyle de değil. Pardon. Otomatiğe alalım. Heh. Tamam.
<laughs> Niye durduk biliyor musun?
Şu an durduk.
<laughs> Çünkü elimin ayarı yok, ayağımın da yok.
Ya, otomatik araba tamamen rahat. Yani sadece direksiyon kontrolün var.
Evet.
Gaz fren yapıyorsun. Başka hiçbir şey yok.
Aynalardan da görüyorum. Her şey yolunda.
Vitesleri tamamen kendi attırıyor araba.
Başka bir şey bilmeme gerek var mı?
Kaçta gidiyoruz? beşle mi gidiyoruz? beşle gidiyoruz, evet. Nasıl?
Başka bir şey bilmeme gerek var mı?
Yok, başka bir şey yok.
Değil mi? Her şey yolunda şu an.
Her şey bu kadar. Sadece bir beşle gidiyoruz işte. <laughs>
<laughs> Ama daha hiç bilmiyorum yani. Nereye döneyim?
Şimdi sağa doğru yavaşça yanaş. Sağa doğru yanaş. Yavaş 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 yanaş. Çevir biraz daha direksiyonu.
Tamam. Geniş alıp döneceğim değil mi?
Ha, geniş alıp dönelim geri. Hani yolun ortasına doğru gitmeyelim. Sağa doğru yanaşsan bayağı bir. Mesafemiz var. Tamam, şimdi direksiyonu istediğin gibi oynayabilirsin. Sola çevirerek. Yani tam tur kır, kırabilirsin mesela. Alış yani. Alışmak amaçlı. Şey yapma.
Aynen kamyon sürer gibi. <laughs>
Alışırsın. Direksiyon hakimiyetin daha iyi olur. Mesela direksiyonun açısını anlayabilmen için full çevir yani direksiyonu. Çevir çevir full çevir. Sol tam kır direksiyonu. Açısı ne kadar var görüyor musun? Geniş.
Evet.
Ne kadar rahat dönebiliyor. Sola git soldan. Sola çevir yine. Karşıdan araba geliyor çünkü.
Tamam.
Kenardan kenardan biz gidelim. Bu şekilde. Mesela gaza bas, dokan gaza biraz. Şu an hala basmadın.
Çünkü korkuyorum, yavaş yavaş basacağım.
Bas, şey yapma. Algı, şey, dedim mi ben sadece frene basacaksın ondan sonra. Hani mesela panik dedin mi? Bak araba hareket yediye geldik. sekiz.
Tamam.
Hızlanıyoruz yani. Şunu da kapatayım ben. Tamam. Buradan tekrar böyle.
Döneceğim. Araba geçsin mi?
Aynı şekilde sağ. Ha, aynen geçsin. Direksiyon hakimiyetini öğren. Direksiyon hakimiyeti her zaman iyidir. Yani turunu öğren. Ne, ne kadar da nasıl dönüyor. Sağdan sağdan gidelim.
Kurcalamadan hiçbir şey öğrenemezsin.
Doğru söylüyorsun.
Ya İlla ki kurcalaman gerekiyor öğrenmek istiyorsan.
Ama panik yapmak da istemiyorum şöyle. Yavaş çok yavaş.
Panik yapacağın anda sadece fren. Unutma.
Aynen.
Havada şansına inanılmaz şekilde yağmurlu yani.
Gerçekten. Çok yağmur yağıyor.
Mesela durduralım arabayı. Frene bas. Dur.
Yumuşak bir duruş oldu.
Bak durduğunda, durduğunda mesela hiçbir şey yapmıyorsun.
Kısmen. <laughs>
Araba kendiliğinden duruyor.
Aynen.
Mesela stop edelim arabayı. Nasıl stop edebiliriz? Yok öyle değil. Parka alman gerekiyor. Otomatik arabada e, park alman gerekiyor.
Önce parkı mı alalım? Pardon.
Bastın, parka aldın. Tamam.
Evet.
El freni çekiyorsun. Şimdi kontağı kapatıyorsun. Bu şekilde. Yani otomatik arabada böyle her zaman standart. Parka almadan kapatma, e, araba kaçabilir.
Doğru söylüyorsun. Gider.
Aynen. Şimdi tekrar çalıştıralım Burçin. Park halinde yine aynı şekilde çalışıyor. Zaten parktaydı biliyorsun arabamız. Frene basıyorsun. Işık yanmıyor. Evet.
Olmuyor.
Her şey okey.
Normal alıyorum.
Yok, park al. Parkta çalıştırıyoruz.
Önce park, ha, parkta mı çalışıyorum?
Aynen. Zaten bak mesela al öyle. Aldığımız az önceki gibi yapalım.
Uyarı veriyor değil mi?
Ekranda az önce hatta bir kere daha vermedi. Uyarı veriyor. Direkt ekranda yazıyor.
Evet.
Parka alıp çalıştır diyor. Şimdi parkta çalıştır bakalım. Direkt çevirdiğinde böyle çalışıyor arabamız. Evet.
<clears throat> Çektim ayağımı işte.
Bir tık şey yapalım. Bir tık kaldıralım. Otomatikte kalsın. Arkamız boş mu? Gördün mü?
Ona bakıyorum.
Gelen varsa dur mesela.
Gelen var.
Frene bas. Dur geçsin. Ondan sonra sen hareket edersin.
Fren niye böyle duruyor? <laughs> Benle, benle alakası yok değil mi?
<laughs> Çok basıyor, çok duruyor.
Çok sert duruyor ya.
Tam tur kır mesela arabayı. Tam tur kır. Evet. Oradan kenardan gitti zaten.
Aynen.
Gaza bas biraz, hareketten hızlan yani biraz. Hani kontrolü daha iyi algılayabilmen için.
Bismillah.
Normal, basit bir araba sürmesi. Bunu sürmek çok kolaydır aslında. Polo bu. Hani bayan arabasıdır aslında. Genellikle bayanlar tercih eder bunu. Bu tarz arabayı.
İşte yani gerçekten şeyim yok.
Sürmesi çok kolay. Alışır, alışırsın ya zamanla.
Doğru.
Herkes sonuçta birden öğrenmiyor yani hiçbir şeyi.
Peki bir şey soracağım.
Hı.
Ee, dönerken e, mesela böyle de- dönüyorsun ya, ona frene veya gaza basmama gerek var mı burada?
Tamam. Ya hızına göre kendini ayarlıyorsun. Yani mesela şu an bu hızımız iyi dönerken.
Evet.
Ya baktım viraj çok keskin, frene basarsın, yavaşlarsın. Hani tamamen o senin kararına bağlı.
Frene basınca atıyor falan diyorlar.
Yok. Çok hızlı gitmeyeceğin için, çok hızlı gitmediğin sürece bu arabayı attıramazsın.
Doğru söylüyorsun. Ağır araba.
Sağdan sağdan gel.
Tamam tamam.
Panik yapma, panik yapma.
Sadece pış diye çeviriyormuş.
Panik yapma, yok.
<laughs> Tamam.
Rahat.
Ben e, ayna kontrolüm henüz yok.
Ya ayna kontrolü zamanla olur zaten. Birden şey olmaz. Sağda müsait bir yerde dur istersen şey yapalım. İstersen bu, bu videoyu bitirelim.
Aynen.
Öyle yapalım. Dururken nasıl yapıyorduk onu artık onu söylemeyeyim ben, sen yap bakalım.
Bu niye yine böyle durdu?
Ya frene daha alışmadığın için.
Sen ya sen sürerken.
Frene alışmadın o yüzden. Zamanla alışırsın.
Sen sürerken <clears throat> böyle durmuyordu. Harika oldu.
Evet. Evet. Evet, güzel. Başarılı. Tam olması gerektiği gibi. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Hadi başarıyla geçtin. <laughs>
Bu sefer evet. Bakalım bir sonrakinde umarım daha iyi olur.
Olur olur, yaparız beraber. Ben sana araba sürmeyi öğreteceğim. <laughs>
Umarım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.